Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün bayan ve bebek örgülerine uygulayabileceğiniz bir örgü modeli hazırladım. Modelim 7 ilmeğin katlarından oluşuyor. 7, 14, 21 şeklinde 7 ilmeğin katlarını ayarlıyoruz ve en son 3 tane ilmek ilave ediyoruz. İki model için 7, 7, 14, 3 ilmek ilave ettim. 17 ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün ön yüzü. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim arkada iken ilk ilmeği örmeden atlattım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Ters ilmekten sonra önce bir tane ilmek doladım. Devamındaki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Sonraki iki ilmeği ise tersten girerek sağ tarafa yatırarak birlikte topladım. Ve hemen sonrasında bir tane ilmek artırdım. Bir ilmek ters ördüm. İlk modeli tamamladım. Ters ilmekten sonra ipim <clears throat> arkadayken bir ilmek örmeden atlattım. Tekrar bir ilmek ters ördüm. İpimi bir kez şişime doladım. Sonraki iki ilmeği birlikte düz örerek topladım. Devamındaki iki ilmeği tersten girerek birlikte topluyorum. Bir tane ilmek dolayarak artırıyorum. Bir ilmek ters örüyorum. İpim arkadayken bir ilmek örmeden aldım. Kenar ilmeğini ters olarak ördüm. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Ön sırada örmeden atladığım ilmeğimi bu sırada ters örüyorum. Düz ilmeğimi de tekrar örüyorum. Artırdığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bu iki artırdığım ilmeğin ortasındaki kalan iki tane ters ilmeğim var. Bunların önce ilkini değil, ikincisini ters olarak örüyorum. Sonra baştaki ilk ilmeği ters olarak örüyorum. Böylece ilmeklerin yerini değiştirerek örmüş oldum. Diğer ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek devam ediyorum. Tekrar bakın artırma yerine geldim. Önceki sırada artırdığım ilmeği düz ördüm. Devamındaki ters ilmeğim var. Bunların önce ikincisini ters olarak örüyorum. Sonra ilkini ters olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi aynen oldukları gibi örerek sıramı tamamlıyorum.
Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Buradaki ilk ilmeğim ipim arkada iken örmeden atlatıyorum. Sonraki ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Burada iki ilmeği yerini değiştirerek örmüştük. Şimdi tekrar bu iki ilmeği iki kenara açmam lazım. Bu yüzden baştaki iki ilmeğin yerini değiştiriyorum. İkinci ilmeğimi örgümün ön yüzünden şişimin başına alarak sağ tarafa açıyorum ve düz olarak örüyorum. İçeriye aldığım ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Şimdi modelin ikinci yarısını aynı şekilde yapıyorum. Bu defa baştaki ilmeği örgünün sonuna açıyorum. Yer değiştirdikten sonra bu iki ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Bakın bu aradaki düz ilmek Selanik örgü şeklinde arada bir tane süs amaçlı model tamamlayıcı olarak devam edecek. Sonrasında bir ilmek ters ördüm. Modelimin olduğu yere geldim. Şimdi baştaki iki ilmeği yerine değiştirmem lazım. Burada ikinci ilmeği örgünün ön tarafından şişimin başına alıyorum ve tam ortadaki iki ilmeği iki kenara doğru açıyorum. Yer değiştirdiğim bu iki ilmeği düz örüyorum. Şimdi modelin kalan yarısını da aynı işlemi uyguluyorum. Bu defa örgünün başındaki ilmeği ön taraftan örgünün sonuna alıyorum. Yer değiştirdiğim bu iki ilmeği de düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeği ters ördüm. Düz ilmeği arkasından giriyorum, örmeden atlatıyorum. Kenar ilmeğini ters ördüm. Şimdi modelimin arka tarafına geldim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ters bir düz şeklinde ilmeklerim ters ise ters olarak örüyorum. Düz ise düz olarak örüyorum. Burası aynı zamanda modelimin son sırası. Bu şekilde örgümüzü tamamlamış oluyoruz. Şimdi örgümün tekrar ön tarafındayım. İlk başlangıçtaki işlemleri tekrarlamam gerekiyor. Şimdi biraz daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. İlk ilmeği ipim arkadayken örmeden atlattım. Devamındaki ters ilmeğimi ördüm. Şimdi önce bir ilmek dolayarak iki ilmeği geliş yönünde birlikte topluyorum. Sonraki kalan iki ilmeği tersten girerek sağ tarafa yatırarak topluyorum. Ve sonrasında bir ilmek artırıyorum. Bir ilmek ters olarak örüyorum.
İki modelin arasında düz devam eden bir ilmeğim var. Bunu örmeden atlatıyorum. Tekrar ters ilmeğimi ördüm. Bir ilmek arttırdım. Sonraki iki ilmeği birlikte topladım. Devamındaki iki ilmeği tersten girerek topluyorum. Ve eksilen ilmeği yerine bir tane artırıyorum. Bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Kenar ilmeğini ters olarak örüyorum. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bir ters, bir düz şeklinde ilmeklerimi aynen ördüm. Arttırdığım iki ilmeğin arasındaki kalan bu iki ilmeğin yeri değişmesi lazım. Önce artırdığım ilmeğimi düz olarak ördüm. Sonra iki tane ters ilmeğim var bakın. Bunların ikincisini önce ters olarak örüyorum. Sonra baştaki ilk ilmeği örüyorum. Ve arttırdığım ilmeğimi düz olarak örüyorum. Diğer ilmeklerimi ters ilmekleri ters, düz ilmekleri düz şeklinde örüyorum. Aynı şekilde bu iki ters ilmeğin önce ikincisini, sonra birincisini örüyorum ve sıramı bu şekilde tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Düz ilmeğimi örmeden atlatıyorum. Sonraki ters ilmeğimi ters örüyorum. Burada modeli iki kenara doğru açıyoruz. Şimdi iki ilmek var. Bu iki ilmeğin ikincisini örgümün ön yüzünden örgümün başına alıyorum. Yer değiştirdiğim iki ilmeğimi düz örüyorum. Sonraki iki ilmeği aynı şekilde yer değiştiriyorum. Bu defa baştaki ilmeği örgünün sonuna alıyorum ve yer değiştirdiğim her iki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Sonraki ilmeğimi ters ördüm. Aradaki düz ilmeğimi örmeden atlattım ve ikinci modelime geçiyorum. İkinci modelimi de aynı şekilde devam ettiriyorum. Burada ortadaki iki ilmeği iki kenara doğru açıyoruz ve yer değiştirdikten sonra bu 4 ilmeği de düz olarak örüyoruz. Ve sıramı tamamlamış bulunuyorum. Örgümün arka tarafındayım. Modelimin son sırasındayım. Burada ters ilmeklerimi ters, düz ilmeklerimi düz şeklinde örüyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Küçük bir parçada modelimi çalıştım. İlerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak.
İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. İsterseniz buradaki birer tane devam eden düz ilmekleri kullanmadan ajurlu bir örnek, ara örnekte kullanabilirsiniz. İster hiç kullanmadan sade ters ilmek ile devam da edebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Arkadan görünümü modelimizin. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.